Evet, kılıç çiçeğimin büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yanından da yeni dallar, yeni yapraklar çıkardığını sizler de görüyorsunuz. Kılıç çiçeği çok bakım istemeyen bir çiçek aslında. Evin içerisinde salonda duruyor. Suyu çok sevmezler. Fazla sulama yapmayınız. Çok az bir miktarda haftada bir kere ya da haftada iki kere ama miktarı az olmak üzere su veriniz arkadaşlar. Ayda bir kez de birçok vitaminlerim var. Bunlardan bir tanesi de aspirinli sudur. Eğer kılıç çiçeğiniz hiç büyümüyorsa, boyu uzamıyorsa, yeni dallar, yeni yapraklar çıkarmıyorsa ayda bir kez bir tane büyük aspirini 1 litre suyun içerisinde eritip toprağına bir bardak olarak dökerseniz kılıç çiçeğinizin yeni dallar, yeni yapraklar çıkardığını, boyunun da uzadığını sağlıklı bir şekilde göreceksiniz.